Merhaba sevgili yükselen aslan burçları. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Boğa burcunun beş derecesinde gerçekleşecek olan parçalı ay tutulması yorumlarım için hoş geldiniz. Ankara esas alınarak çıkartılan haritaya göre tutulma saati yirmi üç yirmi dört. Ülkemize olası etkilerini de teknik detaylarıyla başka bir videoda paylaştım. Dilerseniz onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Tutulmayı e, haritanızın tepe noktası onuncu evinizden alacaksınız. E, kariyeriniz, başarınız, başarı hedefleriniz, kariyer e, hedefleriniz, gelecekte başarılı e, olmaya dair e, planlarınız, statünüz, e, toplumsal statünüz, bu e, evlenme, boşanma, baba ya da anne olmayla ilgili, işte profesör, doktor, e, öğretmen olmayla ilgili toplumsal statülerinizi e, kapsıyor ve e, toplumdaki itibarınızla ilgili alanınızda e, karşılayacaksınız tutulmayı. Karşıt aksta da e, eviniz, yuvanız, aileniz, aile büyükleriniz, fiziki olarak yaşadığınız yer, yer değişiklikleri, e, toprak, emlak, taşınmaz e, mülkleriniz, bunların değerleri, durumları, alım satımları ile ilgili, ebeveynlik süreçlerinizle ilgili e, alanınızda e, Güneş Ay'a karşıt açı kuracak. Ay e, yönettiği, e, yüceliminde olduğu Boğa burcunu yönetiyor. Dolayısıyla gündemleriniz e, ani ve büyük şekilde gelebilir. E, tabii ki farkındalıklarınız e, doğrultusunda e, seçimleriniz, eylemleriniz bu noktada devreye giriyor olacak. E, artık bu bahsettiğim başlıklarda e, sürüncemede kalan, kapanması gereken konular varsa bu tutulma bir buçuk yıllık e, tutulmaların sonuncusu e, Boğa Akrep aksına dair. Dolayısıyla bakış açılarınızı e, güncellemek zorunda kalabilirsiniz. Esnekliğiniz burada başarıya sizi e, ulaştırmak için bir e, anahtar e, niteliği taşıyor e, olacak. Yani değişime, dönüşüme sıcak e, bakıyor olmanız gerektiğini bu bir buçuk yılda idrak etmiş olmalısınız. Böyle özetleyebilirim. E, bu konuları çözüme kavuşturduysanız da vizyonunuzu geliştirmeniz, büyüme, gelişme, e, başarıyla yayılma planlarınız için altyapı niteliğinde bir zemin hazırlamış olacaksınız kendinize bu önümüzdeki dönemde. Çünkü on dört Ekim'de e, Koç terazi aksındaki tutulmaların ilki gerçekleşti. Güneş tutulması. İlk tetiği oradan aldınız. Önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca konularınız gelişime ve vizyonunuza yönelik olacak. Bunun dışında tutulma alanına Jüpiter eşlik ediyor tutulmaya. Karşıt aksta da Güneş Akrep Burcu'nda, Mars Akrep Burcu'nda, Merkür'le bir kavuşum yapıp Jüpiter'e karşıt açıda bulunuyorlar. Dolayısıyla öfkeden uzak, gerginliği tırmandıracak bir yapıda hareket etmeniz gerekiyor her ne yapıyorsanız. Çünkü gerginlikler de şiddete eğilmeye yatkın. Çünkü Jüpiter bulunduğu yerde iyiliği de artırır, olumsuzlukları da büyütür bir enerjide. Dolayısıyla aile desteğini de arkanıza almanız bakımından e, olası gündemlerde öfkenizi kontrol etmeyi, krizleri e, doğru yönetmeyi e, başarmanız sizin için e, önemli olacak. E, mutlaka sakin ve sağduyulu e, davranmanız gerekiyor. Tabii ki e, bu gündemler e, dediğim gibi henüz farkındalık ya da değişim gerekliliği konusunda idrake varmamış e, sevgili yükselen aslan burçları için. E, bunların dışında eğer bu tecrübeleri cebinize koyup yolunuza devam ediyorsanız, değişimi sıcak bir şekilde karşıladığınız, aksiyonlar aldığınız, eylemleriniz bu yönde olduysa Jüpiter tutulmaya eşlik ediyor dedim ve retro döneminde on altı Mayıs'tan bu yana da sizi aslında kariyer konularınızda çevresel e, ilişkilerle, e, çevre bağlantılarınızla, e, insanlarla kurduğunuz relasyonlar yoluyla onlar üzerinden sizi destekliyordu. E, yedi Eylül'de e, retroya girdi ve yıl sonuna kadar retroda kalacak. Biraz belki bu desteklerde azalma hissetmiş olabilirsiniz. Bunun dışında ödüllerini etik olduysanız retro dönemine kalmadan bu tutulmayla beraber alabilirsiniz. Etik olduysanız bu mücadele konularda, başlıklarda mücadele verdiyseniz, yeterli emeği harcadıysanız Jüpiter'in başarınızla ilgili konularda size ödül niteliğinde gündemler getirmesi büyük olasılık. Aile alanında da aynı şekilde güzel gelişmeler olabilir. Çocuk sahibi olmak, evlenmek, bir iş kurmak, işinizin başarıya ulaşması, projenizin kabul edilmesi, terfi almanız, bu türden güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. İstediğiniz yere, istediğiniz yere taşınmak, yer değişiklikleri, ülke, şehir değişiklikleri yapmak konularında da şanslı olabilirsiniz. Bunlar dışında Kendi yeteneklerinizle sağladığınız, kazandığınız parasal kaynaklara ek olarak başkalarından hanenize giren parasal kaynaklarla ilgili, bu başkaları dediğim aileden miras olabilir, eşinizden bir nafaka olabilir ya da halihazırda eşinizin gelirinin artması, prim, ikramiye tarzı gelirler hanenize getirme. Sonuçta eşinizin parası da sizin hanenize giriyor oluyor. Bunun dışında öğrenciyseniz bir burs almak, belki eşinizden boşanmayla ilgili bir e, tazminat almak ya da bağımsız bir davanızdan hak ettiğiniz tazminatla hanenize giren e, paralar alanında beklentilerinizin e, aksine bir sıkışıklık, erteleme söz konusu olabilir. Ayrıca aile kanadında bir e, sorumluluğunuz e, artabilir. Belki o kaynağa ulaşmanız için e, önünüzde bir etap demeyeyim de bir e, bir adım daha eklenebilir, bir şart daha eklenebilir ya da bir e, süre eklenebilir verilen termine, beklediğiniz tarihe. Mevcut parasal kaynaklarınız içinde e, artırmaya ya da bir yatırım e, projesinde değerlendirme ile ilgili abartılı söylemlere e, hemen itibar e, etmemek faydanıza olacaktır bu dönemde. Diğer yandan kişisel bir gezegeninizle temas ediyorsa eğer, Neptün-Uranüs sekstili e, var ve yaratıcı fikirler için sizi e, destekliyor e, olsa da ikisi de aslında temkinli olmayı gerektiren iki kolektif e, gezegen. Dolayısıyla kolektif oldukları için e, eğer kariyer alanınızda ya da aile, eş, ortaklık e, kazançlarınız alanında, bu başkalarından gelen gelirlerle ilgili e, evinizde kişisel bir gezegeniniz varsa e, bir bakarsınız müthiş bir e, göksel destekle güzel bir başarı, kazanç yakalayabilirsiniz. E, aslında bunu şöyle e, düşünebiliriz. E, gerek kolektiften gelen bir etki e, olabilir, e, fırsat yaratabilir size. Kolektiften gelen bir etkiyle bir fırsat e, sahibi olabilirsiniz. Ya krizden fırsat yaratmak diye aslında toparlayabilirim. E, böyle bir etki olabilir. E, güzel bir kazanç getirebilir. Tabii umarım, e, umalım ki e, krizsiz gelen bir başarı, güzel bir kazanç kapısı olsun sizler için. E, evlilik, ebeveynlik süreçlerinizde yine gerginlikler Tırmanabilir tutulma anında anından itibaren yani böyle bir etki alıyorsunuz. Aile büyükleri ile ilgili e, gündemleriniz olabilir. Sürdürmeye çalıştığınız bir evlilikle ilgili artık toplumsal statünüzün değişeceği bir noktaya e, gidebilir durumunuz. Yani bir boşanma söz konusu olabilir. E, bununla birlikte bekar bir e, aslan burcuysanız da, yükselen aslansanız da yuva kurmanın e, gerekliliğini anlamış olabilirsiniz bu geçtiğimiz süreçte. Bununla ilgili aksiyona geçebilirsiniz. E, artık ailenizden belki ayrı yaşamak isteyen bir yükselen e, aslansanız da e, bununla ilgili e, gündemleriniz olabilir. Kariyerinize odaklanma e, ihtiyacını derinden hissedebilirsiniz yine. Güneş sizi bu alanda tetikleyici bir unsur olacak. Bununla birlikte e, bu kararınız aslında ailenizde gerginlik yaratabilir. E, orada da e, sözlerinize ve davranışlarınıza yine sakin, sabırlı e, olma anlamında dikkat etmeniz e, uygun olacaktır. Aile desteğini kaybetmemeniz için sevdiklerinizle aranızın bozulmaması anlamında üslubunuz çok önem e, arz edecek. Dolayısıyla ailenizi de kırmadan e, dengede kalarak yola e, çıkmanız her zaman e, sizin yararınıza e, olacaktır. Huzurlu e, olacağınız bir etki. Evet sevgili yükselen aslanlar, e, umarım güzel, e, kıymetli başarılara e, yol alırsınız. E, koşulsuz sevgiyle, iyilikle yolunuza e, devam edeceğiniz bir süreç olsun. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.